Nazlı. Senin küçük arıza. Hafta sonu öğlene kadar uyuyan kız yatağını toplayıp gitmiş. Demek sen beni dün gece bu yüzden yollamaya çalışıyordun. Savaş'la böyle buluşuyorsunuz yani. Siz şimdi görürsünüz Selin siz Selin'e rağmen buluşmayı. Bak bak ne kadar uzağa gitmişler ya. Cehennemin dibine gitseniz bulurum ben sizi kızım. Uy, burası ne böyle be? Hangi aşk insanı buraya mecbur eder arkadaş? Ne işler karıştırıyorsun acaba Nazlı?
Selin? Kızım.
Hayır. Sen olamazsın. Sana gelmiş olamaz.
Selin benim babam.
Dokunma bana! Uzak dur!
Selin, ne işin var senin burada?
Selin bir saniye.
Yaklaşma bana lütfen git!
Selin, ne yapıyorsun ya bizim babamız?
Bir saniye konuşalım lütfen.
Ya bizim babamız. Bırak beni, Selin!
Bir dakika, bir dakika.
Baba! Bırak!
Baba!
Dokunmayacaksın lan kıza!
Ali bıraksana babamı ya, bırak!
O kıza dokunmayacaksın, bırak! Köpek!
Ali bırak!
Dokunmayacaksın kıza!
Ya bırak babamı ya, bırak!
O kıza dokunmayacaksın!
Bırak babamı!
Dokunmayacaksın! Ali sakin ol Ali! Savaş bırak!
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.